Bugün sizlerle Clash Royale'de nasıl hemen kaleleri yıkarız diye ilk deneyim bir bakayım arkadaşlar. Ben yaptım. İlk minyonları salıyoruz arkadaşlar. Sonra adam pekka saldı. Bakın arkadaşlar. Oo, adam güçlüymüş. Yok ya, alırız biz bunu. Arkadan bir yavru ejderha salalım çünkü o bizden güçlü karakter saldığı için biz ilk ondan önce alacağız arkadaşlar. Bir tane prens atıyoruz arkadaşlar. İkinci seviye, üçüncü seviye fark etmez ama yüksek seviyesi olması lazım. Oo. Bir tanecik Valkür atak atalım. İlk deneme maçı bu arkadaşlar. Ardından bir balon atalım. Arkadaşlar balon atalım. Mesela onun bir kalesini aldık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Yenileceğiz galiba. İlk maç, ikinci maç yeneriz arkadaşlar. İhtimalen bakın. Canımız ondan az. Ama adam var ya, bir güçlü top atsa gidecek. Ama biz adamı yedik ya, yedik. Af. Neyse oğlum, biz alırız. Bir Valkür atıyoruz arkadaşlar. Adam iskelet ordusu salar diye. Ya biz adamı yedik ya. Yedik yedik. Ama barbar sardı adam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz savaş kazanıyoruz. Hep böyle ejderha atın ilk. Sonra da prens varsa prens. Prens yoksa şövalye, silahşör atınız arkadaşlar. Bakın. Bakın silahşör 4. seviye olması lazım. Ben 4. arenaya geçtim arkadaşlar. Ve bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız daha çok yenme yöntemleri gerçekleştireceğiz ve lig atlamaları gösterecek. Ve arkadaşım buradan Selim Enes'e selamlarımı söylüyorum arkadaşlar. Hepinizi görüşürüz.